Merakmı Ettin kanalından herkese selamlar. Bugün sizler için tamamen hurafelerden meydana gelmiş beş efsanevi yaratık derledim. Buyurun bakalım. bir numara Ejderha. Efsanevi bir yaratık olan ejderha, çoğunlukla büyüsel veya ruhani güçlere, özelliklere sahip kuvvetli ve büyük bir yılan veya başka bir sürüngen olarak tasvir edilmiş, tanımlanmıştır. Batı tasvirleri genellikle kanatlıyken doğudaki tasvirlerde genellikle kanat bulunmaz. Ejderhalarınkine benzer özellikler içeren efsanevi yaratıklar neredeyse her kültürde mevcuttur. Hatta ejderha Çin ve diğer uzak doğu ülkelerinin simgesidir ve çoğu zaman iki yüzlü düşmanları belirtmek için iki başlı ejderha deyimi kullanılır. iki numara Fenrir. Fenrir gökyüzünde zincirli halde bekleyen devasa boyutta bir kurttur. Kahinler tarafından Odin'i yutarak öldüreceği kehanet edildiği için zincire vurulur. Zincire vurulduğu sırada dövüş tanrısı Tyr'ın sağ kolunu koparttığı söylenir. Marvel çizimlerinde ve animelerinde yaratığa dair daha detaylı bilgiler bulunmaktadır. Efsaneye göre Ragnarok'ta Odin'i öldüreceği günü beklemektedir. üç numara Kurt Adam. Eski Yunanlılar ve Karadeniz'in kuzey kıyılarına yerleşmiş Şaytiye soyu bölge yerlileri Neuranları sihirbaz olarak kabul ediyorlardı. Bu olağanüstü büyücülerin her yıl birkaç gün için kurda dönüştüklerine inanıyorlardı. Tarihin babası olarak nitelendirilen milattan önce beşinci yüzyılda yaşamış olan eski Yunan Herodot ise dilediklerinde kurda, dilediklerinde insana kolayca dönüşebilen bir insan türünden söz etmektedir. Bir görüşe göre yüzyıllar önce insanlığın erken tarihlerinde kurt adam doğal olmayan bir istekle insan etine açlık duyan bir canlı türü olarak kabul edilirdi. Bir insan çeşitli büyülerin yardımıyla dilediğinde yırtıcı bir kurda dönüşmenin bir yolunu bulmuştu. Eskilerin söylediğine göre kurda dönüşen kişi insan sesini ve insan gözlerini muhafaza eder, ancak vahşi dört ayaklı kurdun kuvvet ve kurnazlığını taşırdı. Kurt adamın kim olduğunu ses ve gözlerinden tanımak mümkündü. dört numara Yeti. Koca ayak veya yeti, bazılarının Himalayalarda yaşadığına inandığı primat benzeri büyük bir yaratıktır. Her ne kadar varlığına inananlar mevcut olsa da bilim adamlarının çoğu Yeti'nin var olduğu ihtimalini eldeki verilere göre çok zayıf olduğunu ve bu nedenle onun efsanevi bir yaratık olduğu fikrindedir. Ormanda yaşayan yarı insan, yarı hayvan yaratıklara halk masallarında çok sık rastlanmaktadır. Yüzyıllar boyunca bu yaratıkların kadim zamanlarda yaşadıkları düşünülmüştür.
Bazıları da bu yaratıkların tamamen hayal ürünü olduğunu iddia etmişlerdir. beş numara Pegasus. Pegasus, Yunan mitolojisinde kanatlı at, deniz tanrısı Poseidon ile yılan saçlı Gorgon Medusa'nın oğlu olduğuna inanılır. Perseus tarafından kafası kesilerek öldürülen Medusa'nın kafasından ya da toprağa sıçrayan kanlarından doğduğu gibi iki değişik söylence bulunur. Rengi tamamen beyazdır ve uçmasına olanak veren iki büyük kanadı vardır. Uçarken havada koşuyormuş gibi görünür. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.